Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, S P K kanunları gereği yatırım danışmanlığı verilmesinin yasak olduğunu bildirmekte fayda var. Biz şu anda bir eğitim çalışması yapacağız sizlerle beraber. Değerli arkadaşlar, bilindiği gibi R T A laboratuvarları virüs kiti, virüs kiti ile bir anda öne çıkan bir şirket oldu. Ancak piyasada yalan yanlış saçma sapan yorumlar var. Kimsenin ben bilanço analizi yapıp doğru düzgün bir analize göre bu yükselişin ya da iki tane tabanın ve dört beş tane tavanın yapmasının nedeni kimse açıklayamadı. Bununla alakalı sizlere en doğru bilgiyi vereceğim. Yani tarafsız olarak arkadaşlar, zaten bununla alakalı yani hisse var mı yok muyla ben de alakalı da bir yorum yapmayacağım dostlarım. Arkadaşlar, öncelikli olarak şunu bildirmekte fayda var. Görüldüğü gibi işletmenin dönem varlıklarında artış, stoklarında azalış var. Stoklardaki azalışı olumluya yorumlayalım. Nakite dönüştüğünü düşünebiliriz. Duran varlıklarında bir artış, kısa vadeli yabancı kaynaklarında bir artış, uzun vadeli yabancı kaynaklarında da bir artış. Görüldüğü gibi öz sermayesinde mükemmel bir artış olduğunu görüyorsunuz. Peki oran analizine göre bunlara baktığımızda bu oranlarımız istenen e, rakamlara tekabül ediyor mu? Bir de buna bakalım. Görüldüğü gibi biz cari oranın temel analizciler istenen bir mükemmel iki olmasını isteriz. Ancak bu daha da ilerisi. Yani mükemmelin üzerinde. Ancak buradaki dönem varlığı işletme sermayesinin kullanması için çok önemli arkadaşlar. Bunu e, işletme birazını güzel yatırımlarda kullanması bilanço analizi açısından önemli yorumlanmaktadır. Bir önceki yıla göre biraz azalış var ama pek bir azalış olduğunu söylemek mümkün değil. Görüldüğü gibi net çalışma sermayesinde de büyük bir fark yok. Aynı neredeyse. Ancak şunu da söyleyelim, işletme neredeyse stoklara bağımlı değil dostlar. Elinde stoklar olmasa bile net çalışma sermayesinin güzel miktarda olduğunu söylemek gerekiyor. Asist test oranını görüyorsunuz dostlarım. Asist test oranı da birbirine çok yakın. Asist test oranının da birin üzerinde olması istenirken bu oran dört. İstenen birin altında olmaması. Burada da bir problem yok. Stokların net çalışma sermayesine oranını ise görüyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. İstenen yüzde yüzün altında olması. Yani görüldüğü gibi burada yüzde on dört. Yani ne kadar sıfıra yaklaşırsa bu oran bizim açımızdan olumluya yorumlanacaktır. Yani işletmenin burada görüldüğü gibi yüzde on civarında stoklara bağımlı. yüzde doksan bağımsız. Bu da mükemmel olarak yorumlanmaktadır. Burada on dört. Burada bir azalış söz konusu. Yabancı kaynakların aktif toplamına oranı yüzde on bir. Burada ise yüzde on. Hiçbir fark neredeyse yok. Yani görüldüğü gibi işletme şuradan da anlaşılacağı üzere öz sermayesinde güzel bir artış yaşamış. Herhangi bir sıkıntı olmadığını bizler görüyoruz. Kısa vadeli yabancı kaynaklarındaki orana bakıyoruz arkadaşlar.
Bir azalış söz konusu, bunu olumluya yorumlayabiliriz. yüzde ellinin altında olması olumludur. Bu yüzde yedi. Yani mükemmel diyebiliriz buna da. Yani şurada da öz kaynakların aktif toplamına oranına bakacak olursak burada da güzel bir azalış. Pardon, neredeyse aynı. Bunu da olumluya yorumlayabiliriz. Herhangi bir fark yok. Ama istenen yüzde yüze yakın olması görüldüğü gibi normal bir şirkete göre yüzde yüze gayet yakın. Duran varlıkların öz sermaye oranı ise yüzde yüze yakın olması istenir. yüzde yetmiş üç. Görüldüğü gibi burada ise yüzde elli beş. Burada da mükemmel bir artış var. Duran varlıkların devamlı sermaye oranında da ise mükemmel bir artış var. Yani şu iki kısım demek oluyor ki işletme devamlı sermaye, yani kasada bulunan paralarla ya da öz kaynaklarıyla duran varlıklarını karşıladığını, aktiflerinin büyük bir kısmının ise yine öz kaynaklarıyla karşılandığını söylemek mümkün. Yani şuradan bakılacağı üzere de işletme borçla pek fazla işlem yapmıyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şu ana kadar iki yılda herhangi bir önemli değişiklik yok. Ancak şunu söyleyelim, borç ödeme güçlerinde, yani aktiflerinin öz kaynaklarını karşılama, öz kaynaklarının aktifleri karşılama gücünde mükemmel bir artış olduğunu söylemek gerekiyor. Bunların hepsi olumludur. Yani arkadaşlar kısacası şunu söyleyebilirim. Normal bir işletme açısından değerlendirecek olursak e, hissenin bu analize göre e, asıl olması değerine göre bir hareket yaşaması gerekiyor. Ancak bu bilançoya göre yüzde yüz yani yüzde yani on katı artması gerekiyor mu? Tabii ki de hayır. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Neden? Yani şuradaki aktif, yani öz sermayede mükemmel bir artış, yani şuradaki borçlarında mükemmel bir düşüş gibi bir durum söz konusu değil. Tabii bunu bir önceki yıla göre yapacak olursak. Peki şu anki duruma göre neden bu e, işletmenin F K oranı böyle yüksek çıktı, bir anda gündeme geldi? Arkadaşlar size kısacası şunu söyleyeyim. İşletmede, yani bir piyasada olumlu haber, şuraya da yazalım, arz ve talep varsa, hem de buna mükemmel bir talep var arkadaşlar şu anda R T A laboratuvarlarına. Bu işletmedeki hissenin değerini, fiyatını yukarı yönlü hareket ettirecektir. Buradaki talep kesintisi görüldüğü gibi Cuma günü bir talep kesintisi oldu. Burada ufak bir talep kesintisi nasıl iki taban yaptığını sizler de görüyorsunuz. Yani şu anda buna arz talep ve güzel haberler yön veriyor. Gerçekten güzel haberler güzel yönlü arkadaşlar. Bir de şuna değinecek olursam F K oranı. Arkadaşlar fiyat kazanç oranının üç yüz elli dokuz olduğunu görüyorsunuz. Bu oran temel analiz açısından büyük bir rakam, yani yüksek. Aşırı derecede yüksek bir oran. Ancak R T A laboratuvarları için işletme, arkadaşlar işletme mükemmel bir net kar açıklarsa bu oranın hiçbir önemi kalmayacak. Örnek verecek olursam hissenin şu anki fiyatının otuz dokuz lira civarında olduğunu bilirsek arkadaşlar, Bölü kazanç, hisse başı kazanç tahmini on lira olursa ben tahmin ediyorum arkadaşlar kit satmasından vesaire bilançosunu yani net karını olumlu yönde e, arttıracağını tahmin ediyorum. Altını çiziyorum burada, tahmin ediyorum. Bunun hisse başı karının on lira olduğunu düşünürsek arkadaşlar görüldüğü gibi şuradan burada bir eşitlik koyacak olursak bu oran nasıl da düştüğünü sizler de göreceksiniz. Görüldüğü gibi yeni F K oranımızın üç virgül dokuz olduğunu görüyorsunuz. Yani bizim için şu an buraya yön veren olumlu haberler arkadaşlar. Olumlu haberler ve arz ve talep yön veriyor bunu arkadaşlar. Yani işletme güzel bir net kar açıklaması durumunda veya buradaki hisse başı karını arttırması durumunda bu koşullarda herhangi bir farklılık olmayacak. Yani hissenin gerçek değerinin ulaşması gereken yerden aşağı düşmesi ya da F K oranında saçma sapan bir düzen ol-, olmayacağını belirtmek istiyorum. Çünkü fiyat kazanç oranının kazancın artması sonucunda görüldüğü gibi üç yüz elli dokuzdan nasıl üç virgül dokuza düştüğünü sizler de görüyorsunuz dostlar. Yani kısacası bilançoda bu yani buradaki yükselişin bilanço ile bir alakası olmadığını görüyorsunuz. Yani bilançoya göre bir yükseliş olsa tamam en fazla diyelim yani yüzde elli, yüzde yüz civarlarında olması tahmin edilebilir. Ancak görüldüğü gibi şu an buna yön veren arz ve talep olumlu haberler arkadaşlar. Tabi yeni açıklanan kap haberleri vesaire göre de bu olumlu haberlerin bu F K'yı destekleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. F K'yı destekleyeceğini ve dönem sonu net karında olumlu yönde arttıracağını tahmin ediyorum. Ancak dediğimiz gibi bunun altını çizmekte fayda var. Burada şu önemli nokta. Gerçekten bu olumlu haber net kâra yansıyacak mı arkadaşlar? Olumlu haberler, yaptığı işlemler. Buna inanıyorsanız görüldüğü gibi F K oranının nasıl düştüğünü sizler de bir anda göreceksiniz. Ve bu oran, bunun artması sonucu buradaki oran analizlerimizin de yukarı yönlü hareket edeceğini göreceğiz. Yani olumlu yönde hareket edeceğini göreceğiz dostlar. Dediğim gibi buradakiler sadece biz şu an sadece bilanço analizine göre bakacak olursak bu hareket e, olumlu bir hareket değil. Ancak şuradaki olumlu haber ve arz talebe göre olumlu yönde hareket ediyor. Neden? Arkadaşlar görüldüğü gibi az önce F K oranında hesapladık. Kazancın artması hisse başlı işletmeye büyük bir potansiyel sağlıyor. Ben dün bir video çekmiştim arkadaşlar bununla alakalı. Ee, burada, burada bir e, problem e, olmasın diye bunu da sizlere göstereyim. Halk Yatırım şöyle bir uygulama geliştirmiş. Bunun üzerinden göstereceğim. Görüldüğü gibi F K oranı üç yüz elli dokuz. Dediğim gibi hisse başına kar artarsa şayet bu oran üç virgül elli dokuza bile düşer hisse başında kar. Bunun da piyasa şartlarında şu andaki olumlu haberler neticesinde böyle olacağı tahmin edilebilir arkadaşlar. Ancak dediğim gibi şuradaki oranlara bakacak olursak Bir önceki yıla göre, yani burada az önce ben kapattım ancak şurada iki bin on dokuz, iki bin on sekiz on ikinci çeyreği var arkadaşlar. Ona göre bir önceki yıla göre biz analizlerimizi yaptığımız için bir önceki yıla göre stok tutma süresinde mükemmel bir azalış var arkadaşlar. Sadece şurada borç ödeme süresinde bir artış görüldüğü gibi ta-, alacaklarını tahsil etmede de, de bir artış var. Ancak bunlar büyük bir, e, büyük, çok büyük bir artışlar değil. Mesela şuradaki yüz üçten yüz altmış bir gibi bir artış değil arkadaşlar. yüz elli ikiden yüz altmış görüldüğü gibi hisse başı kar sıfır virgül on iki kuruş görüldüğü gibi burada sıfır virgül dokuz kuruş iki bin on sekiz yılında burada bir artış. Dediğim gibi arkadaşlar hisse başı kar burada artarsa şayet F K oranımız düşecektir. Şurada birkaç tane daha önemli kısım vardı. Net, net borçların öz sermaye oranında ise bir olumlu yönde bir gidişat var. Net borçlarında da bir ya pek değişim yok arkadaşlar. Açıkça ben bunu söyleyeyim. Pek değişim yok görüldüğü gibi diğer analizlerinde. Ee, şurada başka bir önemli nokta varsa açıklayayım. Net satışları da birbirine yakın arkadaşlar. Yani birçok e, özellik birbirine yakın şu anda. Birbirini takip ediyor. Yani bunda olumlu, olumsuz yönde bir fark olacak diye bir şey yok. Nedenini söyleyecek olursam yani farklı farklı şirketleri de analiz ettim. Aradaki fark uçurumlar kadar fark olan şirketler var. Ee, ve bu uçuruma rağmen hareket etmeyen e, şirketler bile var. Dediğim gibi tekrardan arkadaşlar söylemekte fayda var. Burada ki yükselişin bilançoyla o kadar yüksek bir oranda bir e, alakası olmadığı, olumlu kap haberleri geldi zaten. Buna göre yöne buna göre yükseldiğini ve arz talep mükemmel bir talep olduğundan dolayı da yükseldiğini bildirmekte fayda var. Peki bu talep ve olumlu haberi tutacak olan nedir? Bilançonun yani şirketin mükemmel bir net dönem karı açıklaması e, hissenin fiyatını o seviyelerde tutacaktır. Ve F K oranının düşmesine de hisse başlı karın artması e, bunun bunu da o düşürecektir arkadaşlar. Burada önemli noktalar bunlar. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Dediğim gibi buradaki hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Zaten ben e, temettü ile alakalı e, çalışıyorum arkadaşlar. Temettü üzerine e, yatırımlarımı yapıyorum. O yüzden bunu olan olduğunca saydam bir şekilde açıklamak istedim. Görüldüğü gibi kısacası bilanço ile alakalı pek bir yükseliş değil bu. Olumlu haberler gelecekteki ve virüsten dolayı olan bir e, değişim olduğunu bildirmekte fayda var. Tabii ki buradaki olumlu haber arz talebi e, destekleyecek olan ise net dönem karının mükemmel bir seviyede açıklaması olacaktır. E, F K oranının düşmesine de neden olacaktır. Birkaç kere bunu tekrar ettim. Nedeni ise şudur. Bunun altını çizmek gerekiyor. Çünkü bu çok önemli bir konuydu arkadaşlar. Ee, burada anlatacaklarımız bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. İstediğiniz e, şirket varsa onun da görüldüğü gibi oran analizlerini sizlere yapabilirim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.